Neyse, şimdi gelelim süresiz nafakaya. Şimdi şuraya bir yazalım arkadaşlar öncelikle. Süresiz nafaka kalkmalı mı? Ben mi yazayım? Bizim çocuklar sen yaz yazıyor bana. Tamam. Süresiz nafaka kalkmalı mı? Ah, ben yazdım. Rahatladınız mı? Bu konuda bile destek yok. Bizim çocuklar bunu da sen yaz diyor. Şimdi sevgili arkadaşlarımız, sevgili izleyenlerimiz, sevgili süresiz nafaka mağdurları ve süresiz nafakadan nemalananlar. Süresiz nafaka dediğimiz konuyu ben 18 yaşında Akit TV'de çalışırken, röportaj yaparken çok gündeme getirdim. Süresiz nafaka platformlarını, süresiz nafaka mevzularını, artık süresiz nafakanın bir zulüm olduğunu çok fazla konuştuk. Ve süresiz nafaka ile alakalı da çok fazla mağdurla karşılaştık. Öncelikle süresiz nafaka zinayı arttırıyor. Tamam. Fuhuşu arttırıyor abicim. Bak bunu ben biliyorum. Bunu yetkililer de biliyor. Bunu herkes biliyor. Niye arttırıyor? Kadın evlenirse, yeni bir evlilik yaparsa, ikinci evliliğini yaparsa eski eşinden gelen nafaka kesilecek. Bunu biliyorlar. Bunu biliyorlar yani. Diyorum ki sorunları çözmek yerine yıllardır oy verdiğimiz AK Partili yöneticileri sorunları görmezden geldi. Şimdi bu konuda ben diyorum ki benim biriyim iyice sinirlenmiş bir şeylere ya. Diyorum ki arkadaşlar, kadın ikinci evliliğini yapmasa, bir imam nikahı kıysa, önceki eşinden nafaka gelse haram değil ya, devlet veriyor. Sonrasında da eski eşinden gelen parayı yeni eşiyle yese nasıl? Oluyor mu? Oluyor. Veya kadın evlenmeyeceğim dese, bir işte çalışayım ama oradan da nafaka geliyor zaten, rahatım ben abicim dese. Oluyor mu? Oluyor. Güzel. Yol bulundu. 2 gün evli kal, boşan. Adam evleniyor, boşanıyor. Önceki eşine nafaka veriyor. %60 engelli adam. Nafakayı vermek zorunda mı? Zorunda. Zorunda. O nafaka verilecek kardeşim. Engelli engelli ben tanımam. Adam çalışmıyor. Nafaka vermek zorunda mı? Zorunda. Adam ikinci evliliğini yaptı. İkinci evliliğindeki eşiyle gerdek gecesinde bir gün sonrası sabah kapıyı polis çalıyor. Tık tık tık. Otel odası. Buyurun. Nafakayı vermemişsin. Kodes abicim. Oldu mu? Oldu. Hak mı? Değil. Eziyet mi? Evet. Zulüm mü? Evet. Süresiz nafakaya bir düzenleme gelmeli mi? Evet. Ben boşanıyor muyum? Hayır. Kendi menfaatim için mi diyorum? Hayır. Çok mutlu bir evliliğim var. Allah herkese nasip etsin. Maşallah deyin ya. Ama olmayan da var. Şimdi kadın erkek eşit mi? Feministlere göre evet. Lan feministler, siz ezik misiniz de para istiyorsunuz eski kocanızdan? Siz feminist değil misiniz? Siz daha eşitsiniz. Hatta üstün gördüğünüz yerler var. Niye para istiyorsunuz siz kocanızdan? Siz verin bize. Ya siz verin bize. Örnek bana değil de yani.
Eski kocanıza. Niye erkek veriyor? Var mı böyle bir şey ya? Kadına bu konuda süresiz nafaka zinayı arttırıyor mu? Arttırıyor. Peki başka neyi arttırıyor arkadaşlar? Boşanmayı. Yaz. Bakın boşanma. Bundan kim nemalanıyor? Biraz sonra ona da geleceğim. Boşanmayı da arttırdı mı? Evet. Nasıl? Tehditler. Evlilik süresi içerisinde kadınlar, bu arada ben bunları şey yapmıyorum ha, uydurmuyorum. Süresiz nafaka platformundaki insanlar gelip bana tek tek sürekli bunları yıllarca söyledi. Ben 18 yaşındaydım ya. Yıl oldu 2024. Hala bu sorun nasıl çözülmedi ya? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 100 günlük proje içerisinde süresiz nafaka mağdurları vardı. Pandemi girdi, Covid girdi, bilmem ne girdi, olmadı. Ama bunun olması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımın yetkilileri. İzliyorsunuz. Lütfen kadın, erkek birbirini tehdit ediyor. Niye? Senden nafaka alacağım. Bu arada şiddet de giriyor işin içerisine. Şimdi adam da böyle şey yapar mı? Şiddet girdi. Bunlar öyle böyle tehditlerle boşandılar. Boşanma arttı. 3. Şiddet. Şiddet niye artıyor biliyor musunuz? Adam yeni karısıyla çocuk yapıyor. Bakın bunların hepsi yaşanmış diyorum size. Yeni karısıyla çocuk yapıyor. Hayırlı olsun. Allah analı babalı büyüsün. Daha sonrasında bu adam yeni karısını olan çocuğuna, yani kendi çocuğuna bez alacak. Kaç para bu bez? 500 lira. Şu an işte yüzlü 5 numara bezler 500 lira. İşte 240'lı bezler 400 lira indirimde olduğu zaman. Bez alamayacak parası oluyor bu adam. Geliyorlar adama. Yolda yürüyor. Sigarasını yaktı. Yolda gidiyor. Eski karısını gördü. Her ay maaş veriyor. Eski karısının elini biri tutuyor. Kim tutuyor? Sevgilisi. Dondurma yiyorlar. Parasını kim verdi? Çocuğuna bez alamayan adam verdi. Şimdi bana diyeceksiniz ki süresiz nafaka hak mı? Lan bunun neresi hak? Şiddeti tetikliyor. Gel de kızma. Şiddet oluyor mu burada? Oluyor. Televizyonlara ne çıkıyor? Eski karısını dövdü. Eski karısının işte katili. Burada kesinlikle katilleri, işte kadınları dövenleri tebrik edip haklı bulmuyoruz. Ama tetiklemeyin kardeşim. Yapmayın bunu. Bakın şiddet oldu mu? Oldu. Boşanma oldu mu? Oldu. Zina oldu mu? Oldu. Devamında ne oldu? Kim buraya parayı kazanıyor buradan? Avukatlar. Süresiz nafaka davalarında avukatlar bir ücret alır. Türkiye'de yaklaşık yüz binlerden fazla süresiz nafaka mağduru var. Ve yüz binlerden fazla süresiz nafaka mağdurlarının en az 100 bin avukatı var. O 100 bin avukat sürekli sirkülasyon. Yeni nafaka, yeni nafaka davası, yeni nafaka davası. Her davadan paralar. Yarın öbür gün beyler size söylüyorum özellikle. Eşinizle Allah uzun ömürler versin, iyi anlaşın, boşanmamaya çalışın. Boşanırsanız kadın size kitler. Hiç. Ki hele Allah korkusu yoksa kadın gider dost hayatı yaşar. Senin o eski karın dost hayatı yaşar. Sonra da senden aldığı paralarla gider zina yapar.
Senin paranla başka bir adamla. Sonra şiddet niye arttı? Şimdi <laughs> bana gelin bunu açıklayın yani. Birisi bana bunu gelsin açıklasın. Çok doğru. Bu söylediklerini birçok komşudan gördüm. Çok saçma bir şey süresiz nafaka demişler. Bence ne olmalı? Kadına nafaka verilmemeli mi? Verilmeli. Ne kadar? Süreli. Kaç yıl evli kaldınız kardeşim siz? 5 yıl. Kadın 5 yıl, 10 yıl olsun ya. 10 yıl. Kadın 10 yıl hayatını sana adamış. Çalışmamış. Saçını süpürge etmiş. Sana hizmet etmiş. Her şeyi yapmış. Yememiş, yedirmiş, içmemiş, içirmiş. Örnek veriyorum yani. Her şeyi önüne sunmuş. Tamam, çok güzel. 10 yıl kadın dünyadan uzak kalmış abi. Sektöre uzak kalmış. Kadına 10 yıl bir nafaka vereceksin ki sen de kısasta hayat vardır. Sen o kadının ömründen 10 yıl aldıysan 10 yılda sen para ver. Kadın orada bir geçinsin. Kadın bir hayatını kursun. Kadın bir kendine gelsin. Dinimizde mihir vardır gerçi. Mihir nedir biliyor musunuz? Kadının işte 3-4 aylık bir hayatını kurabilme parası. Örnek veriyorum. Genelde mihir şu anda ne isterler? 50 gram. Kaç para yapar? 200, 150 milyar. 100-150 milyara kadın bir işini, bir şeyini bir şekilde bir rahatlatsın kendini ki kursun. Din burada yine ortaya çıkıyor aslında. Zaten uyum sağlasak şu dinimize hiçbir sorun kalmayacak da çıkartıyorlar süresiz nafaka gibi saçma bir şey. Adam ömür boyu kollarına bağlıyorlar şeyi yani. Neyse. Evet, teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için iddet süresi nafaka. Aynen öyle bak, iddet süresi doğru. Onların bir iddet süresi var. 3 ay. 3 ay yani. 3 ay 40 gündü yanlış hatırlamıyorsam ya. Evet, teşekkür ediyoruz. Erkekler tek taraflı düşünüyor. Direkt nafaka kalksın demişler. Yok, ilk kadın da düşünmek lazım ama onlar da süreli nafaka istiyor aslında. Yoruma yazmamışlardır. Bu konuda erkeklere sonuna kadar erkeklere katılıyorum. Benim kardeşim boşandı. Kadına değil sadece çocuklara verir. Ne alaka genç kadına nafaka ödesin? Gitsin çalışsın. Aynen çocuk haricinden bahsediyorum. Çocuk varsa kendi çocuğun kardeşim. Bak zaten. O farklı bir şey. Bence yanlış konuşuyorsun. Madem evlilikte bile din ile ilgili evli kaldığın sürece neden nafaka veresin? O da gereksiz. Mihrini vermişsin daha ne? Doğru. Bak. Doğru diyorum ya zaten. Burada da dinimiz aslında öyle çıkıyor. Yani burada dinimizin gerektirdiklerini aslında uygulasak zaten süreli nafakaya da gerek yok. Doğru. Aslı Hanım hayırlı günler demiş. Velayet hakkı babalara verilmiyor demiş. Onun nedenleri de var. Velayet hakkının babalara verilmeme nedenleri de var. O konuda da sıkıntılar var. Var, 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 var. Çok sıkıntımız var. Evet, bir sonraki programda görüşürüz. Allah'a emanet olun.